I will face them all.
Cincin senin ne yapacağını ben söylemeyeceğim artık. İyiyse yani bilmiyorum. Beni yani benim seninle alakam yok yani, haberin olsun.
Tamam. Burayı rakip ormanı
Sana abi beni buraya getirdin, öyle yaptın, böyle yaptın.
beni buraya getirdin abi.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Ha, şimdi buradan başlayacak. Sonra abi o
Takımın
Heh, anladın mı?
yüzden.
Getirdin diyecek. Aa niye şey?
Hmm.
Aha.
Güzel. Güveni beğendim takıma. <chuckles> Birbirimize güven. Aha!
Gir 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 çık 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 çık.
Girdim girdim girdim.
Gir gir çık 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 çık.
Aha! Gir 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 vur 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 vur.
Gir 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 vur vur çık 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 çık.
Vur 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 çık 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 vur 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 vur.
Tamam tamam tamam.
Süremiyorum. 4 saniye.
Gir.
Dur. Heh. Allah.
Bu lazım.
Okay, word. Word nice.
Bu lazım. Önemliydi bu.
Bir şey bastı mı adam?
Yo.
Basmadı değil mi?
İki olup girdik mi? Çek şuna bir Q.
Sürdüm.
Tamam.
Çok güzel.
Bu arada feci word yaptım. Baksana adamların lane bitti.
Bir tur sürdüm.
Ahri ilk. Helal Ahri geliyor.
Oy! Şey Nautilus geliyor kanka.
Oy.
Ahri de geliyor.
Samira da geliyor.
Savaşıyorum. Okeyim galiba.
Ben de geliyorum. I'm coming. Nautilus geliyor.
Savaşalım burayı
Flash atacak.
E'si yok.
isterseniz ya.
E'si yok.
Bak bak Sinsun'a bak. Oo.
Oğlum Sinsun şey testosteron kaynıyor çocuk ya.
Özgüven nasıl pompa pompa. Özgüven pompa.
Onu yapma. Helal kill de bırakıyor.
Nice.
Oh. Oh, oh, oh.
Aa, Sinsun'a bak.
Yalnız Jinjun.
<laughs>
Dive'ladık mı burayı da? Al onu. Dive'layalım.
Şöyle bir sürdük. Oy.
Oo.
Oo.
Kanka gel.
Testosteron kaynıyor.
Yumi tankla.
Kanka ben alayım kuleyi.
Gir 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 çık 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 çık. Oy çık tamam. Bunu da yapacağız birazdan.
Let's go.
Hayır hayır. Tank şey işte.
İçindeyim nasılsa.
İki kule arası yapacağız Jinjun.
Tamam.
Minyonların lastiğini almayalım. Şunu boz.
Bozacağım bozacağım.
Bekle bekle. Bekle.
Ay amına. Ben alacağım.
Evet.
Vuramıyorum. Vurdum.
Vur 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 vur. Tamam.
Oğlum bana döndü lan.
Hayır ya.
Oyun bitti ki.
Of çok iyi lan.
Tamam.
Helal takım.
Oğlum çok iyiyiz lan.
Niye bana döndü?
Aman aman aman.
Mis gibi. Bir tane de şöyle.
Jinjun Orcu'dan yeni çıkmış. Arabaya binmiş.
Oo.
İzmir'e dönmüş. Gameplay'e bak. Oğlum böyle oluyorsa ben de şey yapayım.
<chuckles> Aa, nasıl mutlu.
Gülüyor. Ben böyleyim diyor.
Bu şey değişti zaten. Personality'si.
Değil mi? Bir şey böyle.
Hissettim. Hmm.
Çek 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 çek. Öldük.
Bu flash attı bu.
Geliyorum.
Aa, Nautilus bitti.
Aldı.
Flash'ı yok. Amor.
Mid jungle no flash.
Let's go.
Mid jungle no flash.
Ya ama Kaken Balls da olsa abi.
Çok iyi lan. Harbiden.
Oynayamıyoruz diye CM oldun diye adamlar unutmuş.
Heh. Ama çok kolay hissettim ya. Böyle solo queue oynuyordum ya bayağıdır. Böyle Yuumili mumili.
Geliyorlar bana. Oynamaya çalışacağım.
Hadi ya.
Var mısın bana?
Ben yokum.
Niye yoksun?
Nautilus orada değil mi ya?
Ormanıma dönüyorum.
Yani.
Gördüm gördüm. Ben 1v2 yapardım da Ivern geldi.
Evet.
Jungle gel.
Çık. Bariyeri var daha galiba ya.
2 saniye girme. Yok, bariyer yok.
Size kapanacaklar abi.
Emin misin?
Ben burada bekliyorum.
Değilim ama yok.
Bakıyoruz mu buraya? Buraya bakın. Abi.
Geldim kanka.
Abi. Okey.
Char yanlış yürüdü ya.
Var var var.
Ahri de gelebilir. Ahri de gelebilir.
Q2.
Flash'ı yok.
Flash yok. Ahri'nin flash yok.
<laughs> Ya Char oraya tıklamadım ben.
Ivern flash yok.
Orada lag oldu ya. Bana da girdi.
Heh. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
Ne yapıyoruz abi?
Gir kanka. Aa, niye izin verdin?
Aa.
Aa.
Ha, adama gitti.
Tamam.
Vur.
Tamam. Onu da kesin.
Vur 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 vur.
Çık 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 çık. Gir gir. Tamam.
Abicim.
Korkulmuyorum ben ya burada. Tamam, yeter yeter. Helal Jinjo.
Nautilus yine yok bu arada. Ha, burada tamam.
Evet. Geldi.
Ivern de bot side herhalde abi.
Samira'nın iki katı CS yapmışım. 3 ve 2 rahat oynarız ya.
Exhaust'um var.
Dive'ladık mı? Tank. Bir dakika.
Sen de kule.
Bekle. Biraz tank.
Ben Void Grubs'lara başlayacağım.
Tankla.
Okey.
NT abi.
İki kule arası. Çabuk. Ah.
Hızlandırdım seni.
Oğlum mid'e gelebilirim.
Allah.
Şunu. Ivern
Ivern de
Okey.
şeyde.
botta.
Reis yok. Helal.
Geliyorum ona ya. Geliyorum.
Çok skill hissettim kendim orada.
Oyna oyna.
Devam et.
Moving.
Bolu. Ha sen şey
Yok yok, o şey oluyor.
Flash attı.
Ben geliyorum. Şey,
Ivern no flash. Hayatımda gördüğüm en disgusting play.
Ivern'ın çift redemption'ı var, dikkat edin.
İttirelim ya burayı.
Dive.
Adamın ormanı oynasam benim için daha iyi
Tamam.
Dive ya burası.
aslında ama.
Dive dive dive. Okey, çık çık çık.
Çık çık çık.
Gir gir gir. Çık çık çık.
Gelecek gibi ama.
Mavisine gidiyor da mavisini aldım.
Golemi var mı?
Bence yok. Varmış. Yapmamış burayı.
Samira base aldı. Burada almamış.
Öyle mi?
Hı hı.
Dive'layalım.
Öyle mi?
Aha.
Çiçeğe vurdu.
Aa. Go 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 go. Gir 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 gir.
Flash'ı yok.
Devam et, devam et.
Ahri geliyor ilk. Ahri geliyor ilk.
Nice. Hala burada.
Dive'layalım ya. Ahri ultisi var mı?
Dive'layalım bu adamı.
Ahri de geliyor size.
Tamam.
Ultisi gelmiş olabilir.
Gir ya.
Olması lazım.
Okey.
Ahri'ye bakabilir miyiz abi?
Buraya bak. Gir gir gir. Gir gir gir. Çık çık çık. Ona ona ona.
Alright. Flash'ı yok.
Flash'ı var mı?
Ah oğlum be.
Karısını öldür. Karısını öldür.
Kız abi bu.
Aa.
Tamam.
Bu kadar lore'a hakim olma ya.
<laughs> Kızı mı harbiden? Daisy.
Ciddiyim kızı.
Gir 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 gir.
Q Q. Q geldi. Çok güzel. Çok güzel.
Devam devam. Sık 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 sık.
Zınk zınk. Slowluyorum onları. Kuleyi de aldım.
Çık çık çık. Gir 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 gir.
Çıktım çıktım girdim çıktım. Hop ultisine predikledik.
Hoppa hop. Ölme.
Oğlum ne kadar vuruyorum lan ya.
Bir şey oluyor.
Neden öldün?
Ultim yok.
İşte abi.
Tamam. Oy çok iyi lan.
4 saniye.
Helal. Larili Lili Z burada mı? <laughs>
<laughs>
Var ya, ben kuleyi aldım bu arada.
İşte 3 böcek de var.
What the fuck?
Cincin böcekleri de aldı.
W ile.
6 böcek.
Altı böcek kombosu.
Oo biz de aldık. Geleyim mi de?
Ultisi var mı bunun?
Gel bir de kule alalım.
Geliyorum. Okey ölme.
Öldüm. Öldüm.
Dayansana az.
Hayır.
Dayan dayan.
Dayan dayan.
Şöyle şöyle flash atacağım. Oo.
Okey. Dayanıyorum.
Yok.
Öldüm.
Ah be.
Okey.
Neyse, kule neredeyse gitti. Okey.
Oha. Kuleyi alıp adamları mı kestik la?
Ultim 20.
Ahri ultisi yok galiba.
Öldü. Emin değilim ya.
Artı flash yok galiba.
Exhaust'um var.
Aha.
Ulti 5.
Hı.
Mana yok.
Samira buradan gelebilir.
Tamam. Samira'ya bakabiliriz ya.
Tek skill'lik mana var.
Cincin bir gözün burada olsun.
Geliyorum abi.
Ultisi gelmiştir bunun büyük ihtimalle.
Go. Go go go. Cincin?
Sinsun.
Geliyor bir de doğru buradan. Kapatıyorum.
Bunu
Kapatıyorum. Buradalar mı?
yani
Şurada Ahri.
Burada.
dive'layabiliriz ya. Giriyorlar.
Eğilik manam var. O ne amına koyayım.
Gelirsen dive'larız bence.
Geliyorum, geliyorum.
Ivern de burada.
Tamam.
Renekton da geliyor. Yok, gelmiyor.
Geldim.
Samira'ya ulti bakarsan iyi
Ivern sadece burada.
Life.
olur. Samira'ya ulti bakabiliyorsan.
Ahri geldi.
Tamam, kuleyi al, kuleyi al. Kule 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 kule.
Nasıl yedin onu ya?
Kule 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 kule. Kuleden sonra adam. Kuleden adam. Kule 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 kule. Önce kule. Adam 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 adam.
Adam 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 kule kule. Bina bina uçak uçak.
Öldüm. Öldüm. Samira Samira.
Seso sendeyim oğlum. Seni peel'lıyorum.
Helal.
Bravo.
Tamam.
3 saniye.
Okey ya bu.
Helal.
Kedim nerede? Gel.
Geliyorum.
TP attım bota. Go agresif.
Geliyorum. Push'ta tier 2.
Full fight. Base atmak yok.
Ölene kadar item bitirmeyeceğim. 3K gold'um var. Full fight.
Devam kanka.
Zınk.
Ahri buradan geliyor.
Aa, E attım. Geçme dedi oradan ya.
Ultilik manam var abi.
Coming.
O. Fazla testosteron.
Aha.
Testosteron zehirlenmesi geçirdi. <laughs>
<laughs>
Kuleyi alalım. Abi her yayın aynı mı geçiyor ya acaba? Her 10 yayında bir Afaros Liriler ile X alkış atıyoruz. Harbi ya. Hayatımız aslında bir monotonluk mu?
Hazır ultim var.
Oğlum her yayın aynı ya. Of. Liriler ile X burada mı?
Ulti yok Nautilus'ta.
Ultim 60.
Güzel. Devam.
Oynayalım. Samira'ya
Buyurun.
Bakacağım.
kul...
Exhaust'um var ona. Bu arada.
Tamam.
Bakıyorum buna.
İyisin.
Nice one.
Tamam. Kuleye yalandan.
Vurayım da.
Kuleden adamlara giriyorum.
Ben bu tanklıyorum.
Adamdan kule. Kule. Çok güzel.
E vermiyorum.
Zınk.
Salak. Salak sen kime Samira şeysin
Zınk.
Nice.
oğlum? Bitirdik mi?
Bitirilir bence. Ben fena low'um da.
Bitiyorsa bitsin. Çabuk ol X TP at da. Oyun bitiyor.
Öleceğim.
Ölme ölme dur. Bitirelim. Oynayalım fight'ı.
Ulti 4. Geldi.
Nautilus'a bak. Flash yok. Helal.
Çok iyi.
Kule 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 kule. Adam adam.
Öldüm.
Oh no.
Ne yaptınız?
Eyvah.
Hayır.
Penta attı adam.
Ne
Aa.
Hayır. Hayır.
yaptınız? Ne yaptınız?
Hayır.
Ya.
3 kişi bitirebilir miyiz? Bura Malzahar tipi ya.
Bir var.
Bence deneyelim.
Attım.
Cincun farm mı yapıyorsun?
Jinjun
Geldim abi.
testosteron düşüşü yaşıyor.
Evet ya, niye gittin farm yaptın? Burada ayıp oldu bak. Renekton'a koru beni. Renekton no flash. Samira'ya bakın.
Samira'da da flash yok.
Öldüm. Bitti oyun.
Yarrağı yedik.
Oyun bitti. Oyun bitti. <gasps>
Bence Morde ultisine bitiyor oyun ya.
Devam.
Ya ama adam misclick, Morde ultisine misclick atıyor yani.
O da bak.
<laughs>
Ya ne yapabiliriz?
Selamun aleyküm.
Vay reis.
Aleykümselam. Esenlikler kankam.
Esenlikler domuz.
Aleykümselam.
Sayın takım arkadaşlarım ve diğer ezik flex oyuncuları.
Devam, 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 devam.
Kes sesini. Evet.
Devam, devam, devam.
Hoş geldin.
Buyur domuz. Çok güzel.
Bak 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 bak.
Çok çok güzelsiniz.
Oğlum adamın şeyi var.
Bravo.
Kedi gir lan.
Abi beni al.
QSS var.
Oğlum ben CC'den oynayamıyorum ki.
Allah kahretsin.
Ha, almadı.
Almamışlar, okey.
Ya şu Samira'ya Morde ultisi alabilir miyiz zamanında? Mümkünse Samira ulti attığında. Oynayalım. Ahri mid, Ahri mid. Oynamak istiyorum. Zinzo.
Tabii.
Zinzo.
Nereye abi?
Kanka oyna bir yere hadi lütfen.
Buraya oynamayalım mı? Vuruyorum adamı.
Karısını öldür, karısını öldür.
Ben birine R'ye atayım. Samir'e atmayacağım çünkü.
Hadi hadi Renekton da olur, Renekton da olur. Slow atacağız. Ahri arkada.
Ahri geldi arkadan.
Gir.
Arkaya bakalım.
Ahri'ye gir.
Gogo slowladım diğerlerini.
2. Aha.
Tamam. Bunlara dönelim.
Outplay'i gördünüz mü?
What up bitch?
Çok iyi oynadın lan.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Bak Samira'ya şey ultisi
Eline sağlık.
Slowladım.
istiyor. Bak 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 bak. Bakın buraya gelin.
Slowladım.
Morde ultisi istiyorum Samira'ya. Tamam.
Çok
Okey, güzel.
Çıkışını kesin.
güzel.
Birden penta atmasın çıkıp bak.
İçeride durumlar nedir?
Ne kadar geliyor? Aa.
Aa! Nasıl yani?
Dedim ama.
Slow attım, slow attım, slow attım, slow attım.
Dedim dedim. O öyle oldu. Hadi Cincon.
Jinjun tek at, tek oynasın.
Vurun abi.
Okey.
Nice.
Bitiyor mu? Yok.
Atakan, Atakan, Atakan. Atakan artı direkt.
Of.
Yalnız bu adam canavar ya. Çok güçlü.
Kanka biraz daha Samira översin, ciddi trolleyeceğim ya.
Ölmüyoruz abi.
Ölmeyin abi.
<laughs>
<laughs>
Tamam yani. Okey. Samira feda amına koyayım. Tamam. Aa! Tamam yani bunu hepimiz bu bilgiyi öğrendik bak. Yazıyorum buraya da. Samira is bad guy.
İlk defa bir Samira'nın Morde kestiğini görüyorum.
Yazdım bak buraya da.
<laughs>
Tamam. Dragon da alalım.
Ejder'e.
Şey yaptık. Jab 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 patladı.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Okey. Herkes
O Atakan abi
Morde ultisi iyi
öğrenmiş oldu.
27 çiçek var ya.
oluyor. Morde ultisini Samira'ya bakıp diğerlerini keseceğiz. Morde sen de Zhonya Monya al da şu Samira seni kesmesin içeride. Bir de heal reduction mı almak lazım?
Ben alayım.
Evet, birimizin alması lazım ya. Samira falan. Redemption. Çık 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 çık.
Slow attım.
Hız verdim, çık.
Hiçbir şey yapamadılar. Hiçbir şey yapamadılar.
Aa, yapacak yapacak.
Ananın ki. Exhaust'um yok.
Yapıyorlar yapıyorlar.
Ultim cancellandı.
Yanıyorlar.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Öldüm. Samira geliyor. Öldüm öldüm öldüm.
Tamam.
Kaçın.
Playable. Playable.
Ultim cancellandı Blast Plant'ten. Fuck.
Cincun.
Çok tehlikeli ya.
Karısını öldür, karısını öldür.
Wave alın, wave alın, wave alın.
Karısını karısını.
Wave al, wave al.
Çok güzel.
TP'm var 20 saniye.
Çok güzel.
Bekleyelim. Bot cap. Var mı?
Aha.
Bence yoktur.
Oha, o shield ne oğlum?
Bize Serpent mi lazım ya acaba?
Ben
TP atacağım 9 saniye. Bence çok şey yapmayın. Geliyorum.
Bu arada atamadım içeri.
base atıyorum ya.
Wave atacağım TP.
Item bitti.
Okey, okey.
Q çık.
Girsinler, oynayacağız. Ben bir şeylerimi atayım. Tamam, yavaş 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 yavaş. Buna R basacağım.
Kanka öldün gibi ya.
Ananın ki.
Ölmedim ölmedim. Çık.
Kaçın kaçın.
Exhaust'um yok.
Base TP atacağım. Base TP atacağım. Kaç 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 kaç.
Aa, kesti orada iki
Oha, iki kişi
Aha, iyi bir şey
kişi.
kestik.
oldu lan.
İki kişi kestik lan.
Çok çok iyi, çok iyi. Yeterli yeterli. TP atacağım.
Ahri ulti var mı? Baksanıza.
Ahri ulti olmamalı.
Ahri ultisi yok. Attı attı.
Ben senin TP back T oynarız la.
TP nereye atayım? TP atamıyorum ki bir yere.
Exhaust 5.
Minyona. At.
Ben mid'e attım. Bu wave'e attım. Arkadayım arkadayım baya.
Oynamak istiyorum ya ben. Kanka.
Bekle, mid wave alayım.
Bana gel. Bana gel. Tamam, yavaş yavaş.
Geliyorum.
Safe'den gel ama. Tamam. Nash'e mi başlasak?
Tamam, wave aldık. Bunu da alalım. O da olur.
Go Nash, go Nash, go Nash başla.
Yapabiliriz bence.
Samira'yı nasıl keseceğiz? Exhaust'umuz var.
Morde R'sine bakıyor ya bence. Mid wave mi alsam ya ilk?
Yok, şuradan. Tamam, sen al. Fight bakalım Zinga. Bak buna.
Exhaust'um var Samir'e.
Bakın buraya, bakın buraya.
Ahri ayrı kaldı.
Q2.
Ahri'ye bak, Ahri'ye bak, Ahri'ye bak.
Oraya gitmek biraz riskli. Ahri burada, Ahri burada.
Ahri no ulti.
Abi bakın buraya.
Ulti 3.
Kanka o iyi gözükmüyor.
Aha. Exhaustladım.
Öldü. Samira öldü.
Nice. Renekton Ignite'ladım. Let's go.
Okey, benim şeyim yakıyor.
Biter biter.
Nice. Orada exhaust olmasa pentakill.
Nerede lan lavuk? Rahatta kal.
Flashlayacağım. Devam et. Nereye gitti lan?
Nerede lan?
Çok iyi.
Nasıl dodge'ladı onu? Of.
Okey, nice.
Hadi lan.
Q2.
Bitiyor ya, bitiyor.
Bir Q daha. Opa.
Bitir bitir bitir.
Uf, bir an dedim kaybedeceğiz orada.
Lirah mı trenliyorsun kanka?
Evet.
Kanka.
Kanka. Şimdi senin söylediğin şey ben mi
Esenlikler.
Esenlikler Kratos.
halledeceğim ben?
Anahtar olayı mı?
Evet.
Kanka yazmadı hala ya.
Abi bu Tengri Mergen'in eklediği grup Tengri Mergen'in değil.
Güzel oyundu. Biraz heyecan kattık ya kolay olmasın diye.